Merhaba güzel ülkemin güzel insanları. Sizlere bugün defne yaprağı nasıl kurutulur onu göstereceğiz. Defne yaprağı nasıl kurutulur'a başlamadan önce defne ağacı nedir? Defne yaprağı bizi sağlık açısından hangi alanlarda destekler onları söyleyeyim. Defne ağacı Akdeniz iklim bölgesinde yetişen, yıl boyu yeşil kalabilen bir bitkidir. Ülkemizin Akdeniz bölgesinde, Ege bölgesinde, Marmara bölgesinde sıklıkla karşımıza çıkan bir ağaçtır. Arkadaşlar, defne yaprağını kurutmadan önce defne ağacından topladığımız yaprakları buradaki gibi dalından ayırmamız gerekiyor. Bu, biz bunları önceden yıkadık. Daha sonra daha sonra bu topladığımız defne yapraklarını çeşme suyunda, soğuk suyla yıkamamız gerekir. İyice temizlenmesine dikkat edin. Yıkadıktan sonra suyunun süzülmesi gerekir. Şimdi bunu böyle bırakıyoruz. Biz öbür tarafta devam edelim. Defne yaprağı şekilde de görüyorsunuz mızrak şeklindedir. Kaliteli bir defne yaprağı üst kısımları koyu yeşil, alt kısımları ise açık yeşil renktedir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Üzerinde leke olan, işte bakteri oluşmuş, çürümeye, çürümeye yüz tutmuş veya delinmiş yaprakları kurutmayın. Bu iyi sonuçlar vermez. Defne yaprağı bakımından zengin bir bitkidir. Ayrıca antioksidan içerisinde bir sürü malzeme bulundurur. Mesela şu yaprak, şu yaprak arkadaşlar şuradaki gibi lekelenmiş. Bu daha sonra çürüyecektir. Bu işin bizim işimizi görmez. Böylelerini içinden ayırıyoruz. Şöyle küçükleri bunların daha kalitelidir. Büyük olanları biraz daha böyle yaşlanmıştır. Kuruduğu zaman e, içerisindeki aroma oranı düşük olacaktır. Defne yaprağı tüm yemeklerin içerisine konulabilir. Özellikle et ve balık yemeklerine ayrı bir tat katmaktadır. Kokusu, lezzeti ve esansiyel yağ, esansiyel yağlar barındıran defne yaprağı sağlığımız için oldukça iyi bir üründür. Arkadaşlar, bunu kuruturken dikkat etmemiz gereken özellik, defne yaprağını kesinlikle bir kağıt üzerine koyuyoruz. Yerleştirirken defne yaprağı su olmamasına dikkat edin üzerinde ve yaprakların birbirine temas etmemesini sağlayın. Bu şekilde serdikten sonra, defne yapraklarını yerleştirdikten sonra özel bir koyuş şekli yok. Önemli olan kağıdın üzerine koymanız. Koyduktan sonra evinizin herhangi bir yerine, güneş ışığı almayan bir alana yerleştiriyoruz. Burada beş altı gün bekledikten sonra defne yaprağı kuruyacaktır. Bu beş altı günlük süre içerisinde ara ara defne yapraklarını karıştırırsanız iyi olur. Güneş ışığı sonra Defne yapraklarını yerleştirdikten sonra özel bir koyuş şekli yok. Önemli olan kağıdın üzerine koymanız. Koyduktan sonra evinizin herhangi bir yerine güneş ışığı almayan bir alana yerleştiriyoruz. Burada beş altı gün bekledikten sonra defne yaprağı kuruyacaktır. Bu beş altı günlük süre içerisinde ara ara defne yapraklarını karıştırırsanız iyi olur. Güneş ışığına maruz bırakırsanız peki ne olacaktır? Defne yaprakları bu defa kahverengi bir görüntü alacaktır. Bu da sağlıksız olduğunun işaretidir. Kuruma işlemi bittikten sonra böyle bir cam kavanozun içerisine cam kavanozun içerisine defne yapraklarımızı yerleştiriyoruz. İhtiyaç duyduğumuz dönemlerde ise yemeklerimizin içerisine koyuyoruz. Vücudumuza yoğun bir şekilde A vitamini ve antioksidan yüklemesi yaparak gripten, nezleden, soğuk algınlığından korunuyoruz. Afiyet olsun.